Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız şuradaki zil işaretine tıklayıp şu bu, bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderip tıklayıp kadire basabilirsiniz. İyi seyirler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bana kötü yorum atan kanalları ziyaret ediyorum, yani şey yapıyorum. E, size yani mesela bir tane Beko Beko diye birisi yorum atmış. Şurada görebilirsiniz şu an e, tam ekranın ortasında. Evet, özenti şerefsiz dedi bana. Ha, kanalıma bakıyoruz şu an hiç videosu yok. Sıfır abonesi var. Yani böyle. Hemen öbürüne geçelim. Oyun Mumyası G T. Ee, bana veletler yaş kaç dört mü diye şimdi kanal şeyin ortasında, videonun ortasında çıkıyor. Hemen açıklamasını okuyayım. Merhaba arkadaşlar, benim adım Cem, sizi eğlendirmek için bu kanalı açtım arkadaşlar. Tek hafta sonu video atabiliyorum. Dersler yüzünden. Video? Video ne? <laughs> Tamam, otuz dokuz abone varmış. Hemen videolara bakalım bir tane videosuna. Mesela en son attığı videoya bakalım. Biraz sesini de kısalım. Ekran ne? Lan mal, böyle video atılır mı? Atılır mı? Biz la böyle video mu attı? Ay, arkaya da müzik koymuş. Ay, kapa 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 kapa. Kapa kapa. Geri gel. Tamam, şimdi öbürüne geçelim. Gözlüklü oyuncu bana şu an görüyorsunuz ne dediğini. Bot atıyorsun dedi. beş abonesi var. Yüklemeleri. En son attı on bir ay önce yirmi görüntüleme. Bakalım.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün ben bugün sizlerle Build Battle oynayacağım. Bu arada ben Hüseyin, bugün sizlerle Build Battle oynayacağız.
E Lag'a bak anasından lag'a.
Yani gördüğünüz gibi Hypixel serverındayım.
Ha yok, lag değilmiş. Tamam. Tamam. This. Barış Emre Ahi bana noob dedi. Gördüğünüz gibi. yirmi üç abonesi var. Videoları. O üç videosu var. O dört videosu. O yeni intro like intro iki made by <laughs> Akbo. Yeni üç D intro. Oha. Bakalım üç D introsuna.
Schnitzel!
Tamam. Bu kadarı bile yetiyor. Yani yirmi üç abonem var ve sen videoyu beş ay önce atmışsın. Neyse, son olarak Emirhan Çakmak on bir nokta sıfır kimi kekliyorsun işte gözüküyor. İşte ekranda. FIFA on dört oyuncu kariyeri bölüm bir demiş.
Merhaba arkadaşlar, benim İrem. Bugün sizlerle birlikte e, ilk YouTube videomu koyacağım. Bugün ne yapacağız derseniz de FIFA iki bin on dörtte oyuncu kariyeri açacağız.
Oo, kaç yılı?
E, hadi başlayalım.
iki bin on beş. iki bin on yedi çıktı anasını satayım.
E, oyuncu kariyeri bilmeyenler.
O iki bin on beşte çekti. Neden video gelmiyordu? Bir yıl önce atmış.
Merhaba arkadaşlar, ben İrem.
Bu ne lan?
Bugün e, bir hile videosu çekeceğim.
Bu ne lan? Şu sıfat. Şu sıfat. Şu sıfat. Neyse. O zaman yüz kırk, iki yüz kırk beş abone olduk arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim bir daha. E, abone olmayı unutmayın. Like atın. Hoşçakalın. Bye bye.